Şu anda hiç böyle hayal kurmadığımız şekilde birbirimizle de farklı şekillerle iletişim kuracağız belki teknoloji kullanarak. Bilmiyoruz bunları. Hani bunların hepsi mümkün ama biz yeterince hayal etmiyoruz işte. Yani bunları yeterince hayal etsek ve nasıl olabileceğine kafa yorsak aslında çok güzel bir şey var. Derste bir slaytım var, gösterdim benim. 2007 yılında diyor Snapchat yok, Instagram yok, işte blockchain, Bitcoin yok 2007 yılında. İşte pek çok marka, Airbnb yok, bilmem. O kadar çok şey yok ki 2007 yılında. Böyle bir liste yapmışlar. 50 tane şey var. Hepsi de böyle dünyanın en büyük şeyleri ha. Yani markaları, teknolojileri. 2007 yılında hiçbirisi yok. 2017 yılında inanılmaz 10 senede inanılmaz merkezi haline gelmiş. Şimdi 10 sene bile almamış yani. Şimdi 2027'de nerede olacağız? Buna göre hayal et ve düşün yani. Çok daha lineer artış ve inovasyon yaşanan bir çağdayız demiştik ya. Hakikaten her gün yeni bir buluş yapılıyor. Her gün yeni bir açılım yapılıyor. Ve bunları takip etmeye insan beyni ne kadar sınırsız olursa olsun yetmiyor yani. İnsanın ömrü de yetmiyor. Ne yazık ki. Ray Kurzweil diyor ki bu önümüzdeki işte 10 yıldaki gelişim 100 bin yıllık bir gelişim olabilir diyor yani. 100 bin yıla tekabül edebilir. Düşündüğün zaman sen hani hakikaten sadece geçen sene üretilen bilgi insanlığın 5000 yıllık tarihinde üretilen bilgiden daha fazla. Sadece geçen sene üretilen bilgi. Dolayısıyla böyle inanılmaz bir çağdayız yani. Ve inanılmaz bir çağda yaşıyoruz. Yarın öbür gün işte bu cihazlar, makinalar, algoritmalar, robotlar bizim kadar veya bizim kadar akıllı olduklarında ne olacak? Zaten bizim kadar akıllı oldukları ana yaklaştıkları anda bizi geçmeleri de an meselesi. Şu anda hepsi geri zekalı şu anda. Hala çok bir böcek kadar falan zekaları yani. Hadi bu Siri'ler, Alexa'lar falan 4 yaşındaki çocuktan daha geri zekalılar şu anda. Hiçbir şey anlamıyorlar yani doğru düzgün. Google Asistan'ı en güzel anlayan Google Assistant bence. O iyi anlıyor. O da çok iyi değil yani. Ama en kötüsü Siri. Dizinin ortasında Siri'ye benzer bir şey duyduğu anda diziyi kesiyor falan. Gerçekten baş belası. Siri kadar baş belası bir şey görmedim. O da şeyden kaynaklı. Apple'ın sistemleri entegre değil. Onun için akıllanamıyor. Kapalı devre. Kapalı devre olduğu için Siri en aptalı. Bunlar şu anda çok aptallar ama hızla gelişiyorlar. Her gün bir şey öğreniyorlar. Özellikle ben mesela Amazon Alexa geleceğin evdeki otoritesi olacak diye düşünüyorum. Yani evi yöneten smart home, akıllı ev sisteminde evin beyni Alexa düşünün. Bu şu demek, evin psikoloğu da Alexa olacak. Evin eğitimcisi de Alexa olacak. Evin öğretmeni de Alexa olacak. Artı evin bütün ihtiyaçlarını <laughs> tabii ki ihtiyaç listesini, sipariş listesini de Alexa yapacak yani. Elden geçirip teslim edecek. Dolayısıyla bütün bunlar Jeff Bezos'un cebine gidecek yani.
<laughs> Tabii ki ama daha hızlı çözümler geliştiren başka rakipler çıkmaz. Ama şunu demek istiyorum. Yani 2027'de mesela 10 sene sonra ya da işte 2030'da neler olacak hayal etmek çok zor yani 2030'da. Çok hızlı gelişecek her şey. Çok hızlı gelişiyor hakikaten her şey. Dolayısıyla hayatımızda hiç hayal dahi edemeyeceğimiz teknolojileri belki bizim torunlarımız hayal içinde yaşayacaklar. Yani mesela bütün duvarların bilgisayarla kaplı olduğunu düşünün. O Black Mirror'ın bölümlerinin gerçek olduğunu düşünün. Her şeyin dijital ikizinin olduğunu düşünün. Bu cihazlarla vücudumuzdaki kurulan bağların arttığını düşünün. Mesela bu cihazlar bilgisayarlı sistemlerle işte bizim vücudumuzda eklemlenmelerin, beynimizin eklemlenmesinin çok daha tamamlandığını düşünün. Bunların bizim parçamız haline geldi. Giyilebilir giysiler haline geldiğini düşünün. Ya da işte içimize, vücudumuza girdiğini düşünün. Bambaşka bir çağa doğru gidiyoruz. Bu çağda mesela şöyle bir opsiyon olsa bir sürü insan atlar eminim. Normal ölümlü bedenin yerine silikon bir beden vereceğiz sana desinler. Ve işte sen kendi stream of consciousness'ınla, kendi bilincinle hayatına daha uzun süre devam edebilir. Bir sürü insan atlar eminim. Yani mesela Google'ın en büyük atılımlarından biri bu şey, insan ömrü uzatma üzerine. Yeni teknolojiler deniyorlar. İnsan ömrünü nasıl uzatırız? Bununla ilgili özel şirketleri var. En büyük şeyler, yatırımlardan bazıları bu insan ömrünü nasıl uzatırız üzerine. Hayal gücümüzün almayacağı, şu anda almadığı şeyler belki ileride mümkün olacak. Bunları ancak biz şu anda bilim kurgu kitaplarından öğrenebiliyoruz.